Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Bugün Dgate bilgisayarın teknik analizini yapacağız sizden gelen istek üzerine. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hani borsada bazen diyoruz ya sabır sabır sabır. Yani iyi bir hisseyi iyi yerden alıp öngörümüz olan bir hisseyi iyi yerden alıp beklediğimiz zaman işte sabırın meyvesi de güzel oluyor arkadaşlar. Asıl para kazanmalı işte bu şekilde oluyor. Burada da o örneklerden bir tanesi de şu anda incelediğimiz hisse. Bakın hisseyi sadece 2014 yılından günümüze kadar, hatta günümüzden daha öncesini de var arkadaşlar. Şu tarihte var. 2018 günümüzü bırakalım. 2018 4 yıllık süreyi baz alırsak bile hisseyi 35'e katlamışlar. Günümüzü baz alırsak hisseyi arkadaşlar günümüzü baz aldığımız zaman hisseyi 40'a katlamışlar. Evet. Yani arkadaşlar 40 katını yükseltmişler. Yani 7 yılda gerek dolar olsun gerek altın olsun her ne olursa olsun 7 yılda 40'a katlamadı arkadaşlar. O gerçek. Ya aldığımız yatırım araçları hangisini düşünürseniz düşünün 40'a katlamada borsa kesinlikle iyi bir yatırım aracı ama iyi hisseyi iyi yerden alıp sabrettiğiniz zaman işte sabrın meyvesi de çok güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar bu hisse de buna çok güzel bir örnek. Ve hissede hala da yükseliş var. Bir miktar daha yükseliş var. Şu an günümüze geldiğimiz zaman şu andaki güncel rakamlara bile bakmış olsak bakın arkadaşlar hissede öncelikle şu rakamlar %55'ler kırması halinde 2 kat potansiyeli var. Yaklaşık %100'ü. Aşağıda kaybettirme potansiyeli de %45'ler, %46'lar. Yani hissenin kazandırma potansiyeli, kar ettirme potansiyeli kaybettirme potansiyelinden daha fazla. Yani bu konuda bir artı olarak söyleyebiliriz. Şu an için hisse ne yapacak arkadaşlar? Şu an bu yükselen kanal trendinin alt noktasında desteğinde kalmış. Ya aşağı getirilecekler. Bu desteğin kırılıp kırılmaması çok önemli. Ya da yukarı doğru bir miktar daha hareket devam edecek. Ancak şunu söyleyeyim. Endeksin de tabii bu hareketleri de desteklemesi lazım. Ve şunun da altını çizmek lazım. Bu kanal trendi arkadaşlar bu hisse için zirve noktaları. Bakın şu noktalar zirve noktaları. Daha üstüne atabilmesi için de illaki bazı şeylerin de bunu desteklemesi lazım. Başta endeks olmak üzere. Hissenin çok güzel yerleri var arkadaşlar. 20 kuruşlardan bakın 20 kuruşlu rakamlardan hisse şimdi 20'li rakamlara kadar 20'li rakamlara kadar gelmiş. Yani muazzam bir fiyatlanma gerçekleşmiş. İşte arkadaşlar bu şekilde yani 3 aylık 5 aylık değil de 1 yıllık 2 yıllık 3 yıllık böyle beklediğiniz zaman gerçekten meyvesi çok tatlı oluyor. İyi paralar da bu şekilde kazanılıyor zaten arkadaşlar. İyi para kazanmak için bu şekilde bir yol izlemek gerekiyor. Kısa vadeli alsatlarda risk biraz daha fazla oluyor maalesef ki. Çünkü kazanıyorsunuz ama aşağı çekildiği zaman da kaybetme durumunu söz konusu oluyor. Aldığınız karların çoğunu da verme durumunda söz konusu olabiliyor. Ama bu şekilde bir yatırım bence daha uzun vadeli yatırım, iyi bir hisseyi iyi yerden alıp uzun vadeli yatırım yapmak daha karlı. Evet, bu hisse için arkadaşlar şu an destek ve dirençleri de verelim.
Böyle farklı hisseler gerçekten çok iyi oluyor. Ara sıra sorun arkadaşlar. Hep aynı hisseler olmasın. Farklı hisseler sorun bize. Onların da analizini yapalım. Şu an bakın kanalın altına değmiş ve tekrardan toplamış. Altı vermemişler. Belki alt noktasına gelirse ne var arkadaşlar? Aşağıda %6'lık bir bölümü hala var. O da 11.22'ler. 11.22'nin kırılması halinde aşağı gelebileceği 8.87'ler var. Ve buranın da kırılması halinde hissenin şu an için görülen kötü yer olarak 6.53'ü var diyebiliriz. Peki yukarıdaki dirençleri de arkadaşlar 14.38. 14.38'in kırılması halinde hemen yukarıda bir direnç daha var. Yakın 15.67 ve buranın da kırılması halinde hissenin şu an için yapabileceği 19.19 var. 19.19'u kırarsa arkadaşlar şu an orayı vermeyeceğim ama kırarsa yapabileceği maksimum olarak 24'ü var. Hatta yo verebilirim arkadaşlar. Orada vereyim. 24.04'ü var. Ama bu tabi burayı endeks koşullarını da birazcık desteklemesi lazım. Bunları yazalım arkadaşlar. Bu değerleri yazalım. Bu hisse için yukarıdaki hedefleri 14.38 kırması halinde 15.67'si var. 19.19'u var. En yüksek yer olarak da şu an öngörülen 24.04'ü var. Aşağıdaki destekleri ise bu hissede 11, 22, 8.87, 8.87 ve 6.53 var. Evet, bu hisse için arkadaşlar yakın zamanda, daha doğrusu 2 haftada, 3 haftada ya da 1 ayda, 1,5 aydaki zaman zarfında yukarı çıkıp aşağı ineceği noktalar bunlar. Hisse iyi kazandırmış arkadaşlar. 6 yıllık süre zarfında 40'a katlamış. Hala da potansiyeli var mı? Var. Bir yere götürülmeye hala çalışılıyor. Daha yüksek rakamlara da götürülmeye çalışılıyor. Endeks koşulları desteklerse illaki yapacaktır ama aşağıda bakın arkadaşlar şu düzeltmelere de dikkat etmek lazım. Düzeltmeleri de yapıyor. Yaptığı zaman ne kadarlık kayba neden oluyor? Yaklaşık %50'den fazla kayba neden oluyor. Bu şekilde şu an düzeltme yapmış. Bak arkadaşlar aslında düzeltme yapmış. Yavaş yavaş aşağı getirilmiş. Buradan sonra tepki alımı yapıp yukarıda gelme potansiyeli ihtimali var. Çünkü aşağıdaki kanalın limitinde arkadaşlar aşağı desteğinde kalmış.
Diyelim bu hisse için verdiğim rakamlar, destek ve direnç noktaları bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra hisseyi pazartesi gününden itibaren iyi takip etmek lazım. Bu kanalı koruyor mu? Yukarıda kalıyor mu yoksa aşağı mı inecek? Aşağı inerse aşağıdaki desteklerini test edebilir. Kanalı kırmadığı sürece yukarıdaki hedeflerini görme potansiyeli hala var. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir hissede görüşürüz arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.